Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. Kahramanmaraşspor, Bursaspor maç değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Mehmet Ali Ekmekçi ile beraber bu karşılaşmayı sizler için değerlendireceğiz. Abi öncelikle hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk sevgili Can.
Evet, hatırlatmalarımızı yapalım, yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. E, maçla ilgili görüşlerinizi, önerilerinizi bekliyoruz. İnşallah maç sonu programında da yine karşınızda olacağız diyelim. Abi biliyorsun bayram tatili dokuz gün oldu ama Motto Futbol'da bayram tatili yok. Bugün bayramın birinci günü. O yüzden öncelikle herkesin e, Ramazan bayramını kutlayalım. Herkese mutlu, nice güzel bayramlar dileyelim. Bayramla ilgili söyleyeceklerim varsa önce alalım. Daha sonrasında yayınımıza başlayalım.
Kısaca ben de herkesin bayramını tebrik edeyim. En azından huzur, mutluluk ve sağlık temennisinde bulunayım. Ülkemiz için, e, futbol ailesi için gerçekten herkesin gönlünden geçen olsun.
Pekala. Evet, e, bayram dinlemiyoruz. Bursaspor konuşmaya devam ediyoruz. O yüzden Bursasporlu taraftarlardan, seyircilerden çok çok e, büyük desteklerini bekliyoruz diyelim. İstersen e, bir iki maçlık bir biliyorsun Adem Çağlayan'la beraber başlayan bir seri var. dört sıfır iki galibiyet. Çok kısa e, bu maç öncesinde neler söylersin? E, çok güzel bir hava yakalandı Bursa'da ki e, deplasmanda alınan yine dört sıfırlık galibiyet. E, ne düşünüyorsun? Üst üste gelen bu galibiyetler Adem Çağlayan'la beraber değişen bir hava Bursa'da, son durum nedir?
Sevgili Can, şöyle başlayayım. Kırşehir karşılaşması önünde e, oynanan futbol, atılan dört gol, bazı oyuncuların çıkışı hakikaten hepimizi umutlandırdı. E, Enes Çelik'in yüzünde güller açtı. E, çok uzun zaman sonra rahat bir maç izlediğini ifade etmişti. Taraftar coşkuluydu. A- Adem Çağlayan'ın ismi e, Bursasporlar için aslında yabancı bir isim ama kendisi bence çok kısa zamanda kendini e, kabul ettirmeyi başardı camiaya. Özellikle söylemleri çok altı dolu, e, tevazu sahibi biri ve şu an için zaman kaybetmeden çalışmak zorunda olduğunu ifade etmişti. Biz şimdi bayramı yaşıyoruz ama biraz kaseti geri saralım. E, Adem Hoca göreve geldiğinde Ramazan ayı içerisindeydik. Dolayısıyla sahura kadar çalıştıklarını, sahurdan sonra da birkaç saat uyuduktan sonra antrenmanlara devam ederek bunu uygulamaya geçirdiklerini ifade etmişti. Kırşehir karşısında alınan dört sıfırlık galibiyet elbette ki önemli ama Kırşehir e, özellikle kadrosu göz önünde bulundurulduğunda da çok abartılan bir durum olmayacaktı ama Bulvarspor net bir sınavdı. beş karşılaşması da birden kazanarak gelmişti Bulvarspor. İstanbul'un Kartal temsilcisi. E, ama Zemin her şeyden önemlisi. Bulvar'ın e, avantajı kadar Bursaspor'un dezavantajıydı. Çünkü e, suni çim özellikle Bursaspor'un çok e, yabancı olduğu bir saha. E, ama şunu da göz ardı etmeyelim. E, aslında iyi futbolcuların da Bulvar önünde ne kadar etkili olduğunu, istenince nelerin olup olamayacağını da gözler önüne seren bir Bulvarspor performansı vardı. E, birçok kişi takip etmiştir. Gerçekten Bulvar e, diğer rakiplerine gösterebildiği dişi Bursaspor karşısında maalesef yapamadı. Bursaspor buna fırsat tanımadı. İyi oyuncuları maç boyunca e, ya da büyük bir bölümünde gerçekten üstüne oynadılar. Tabii ki Bulvarspor'un e, cılız da olsa atakları vardı. Bazı pozisyonlarda gol girişimlerinde de e, bulunmaya gayret ettiler ama işte Sedat'ın yükselen performansı, e, İlhan Depe'nin çıkışı, Musa'nın içindeki Iniesta'yı, Xavi'yi hatırlayışı bir anda e, farklı bir Bursaspor sergilenmesine ve takipçilerinin de bu anlamda bakmasına sebebiyet verdi. E, ilk hafta biliyorsun Kırşehir'le oynanırken Karşıyaka puan kaybetmiş ve puan farkı yediye çıkmıştı. E, Bulvar önünde dört sıfırlık net bir galibiyet aldı ama Karşıyaka e, bu sefer hata yapmadı ve puan farkını en azından yedide korumayı başardı. Bir şekilde onlar da iddiasını sürdürmek istiyorlar. Ee, bir de göze hoş gelen bir futbol oynamaya başladı. Bursaspor'un en az galibiyeti farklı ve gol yemeden kazandığı.
Burası zaten daha, daha özlenen bir konuydu Bursaspor açısından. Hem skoru erken koparabilen bir Bursaspor görüyoruz artık. Daha dediğin gibi göze hoş gelen bir futbol oynayabiliyor. Bu Bursaspor için aslında beklenen, özlenen bir şeydi. Sezon başından beri istenen bir şeydi abi.
Ee, bir off the record bilgi vereyim. Geçtiğimiz hafta e, gene Ramazan'ın son günlerinde Bursaspor'un önceki dönem divan başkanı Galip Sakter basın mensuplarıyla e, bir iftar davetinde bir araya geldi. Böyle bir program tertip etti kendisi. E, Özer Matlı şu an e, biliyorsunuz e, kendisi Ticaret Bor- Bursa Ticaret Borsası'nın başkanı, e, sportif tarafı da e, hem stadyumun şu an isim hakkının sahibi Matlı Stadyumu olarak hem de Yörsan markasıyla Bursaspor'un basketbol tarafına da isim sponsorluğunu sürdürüyor. O da iftarda yerini aldı ama bir diğer önemli konuk da Enes Çelik'ti. E, güzel bir sohbet gerçekleştirdik. E, hiç arkasına rahat rahat yaslanıp bir maç seyredemediğini ama son iki karşılaşmada da son derece keyifli olduğunu ifade etmiştik ki Kırşehir maçında buna tanıklık etmiştik elbette biz de. E, çok güzel sevinç e, gösterilerinde bulundu. E, ve kendisine e, ya üçüncü ligde işte maçlar böyle gidiyor başkanım ne yapalım falan filan diye böyle teskinlerde bulunduğunu söylerken e, oynanıyormuş işte karşılaşmalarda da iyi futbol oynanabiliyormuş demek ki diye e, yaşadığı hazzı da bir kez daha ortaya çıkardı. Enes Çelik'in de keyfi yerinde çünkü e, özellikle son dönemde yıldız ya da tecrübeli oyuncuların diyeyim düşüşü e, Enes Çelik yönetiminin de sosyal medya üzerinden tırnak içinde linç yemesine dahi sebebiyet verdi. Orada da ilk defa böyle bir itirafta bulundu. Ya acaba biz görevde kalarak yanlış mı yapıyoruz deyip aklından geçirdiğini söyledi ama tabii ki e, kendi kurmaylarıyla beraber bir araya geldiğinde e, artık bu kan değişiminin kaçınılmaz olduğunu da söyledi. E, göze hoş gelen futbol hakikaten bence sadece camiayı değil, e, aynı zamanda Türk futbolunu da e, bir yandan da heveslendiriyor. E, sen de vurgu yaptın. Şimdi önümüzde bir erteleme Kahramanmaraş maçı var ama emin ol en az Kahramanmaraş maçı kadar Bursasporların aklı gene Elazığ karşılaşmasında e, bir an önce o tribünleri doldurmak için can atıyorlar.
Doğru. Doğru. O zaman biz tabii Elazığ maçını daha sonra konuşacağız ama Kahramanmaraşspor maçıyla devam edelim.
Evet.
Bu deplasmanda Bursaspor'u sence e, nasıl bir oyun, nasıl bir sonuç bekliyor olacak ki maç hafta içi oynanacak, bayramdan sonraki gün oynanacak. E, ertelenen bir maç dediğin gibi bütün ülkeyi etkisi altına alan, yani bazı yerlerde çok bazı yerlerde fazla bir kar yağışı sebebiyle ertelenmişti karşılaşma. E, ertelenmesi hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu tabii Bursaspor için onu da ayrı konuşuruz istersen ama ne düşünüyorsun, nasıl bir maç hayal ediyorsun Kahramanmaraş'ta?
Yani Bursaspor için aslına bakarsan ben bunun olumlu olduğunu düşünüyorum sevgili Can. O süreçte e, malum üç puan almakta zorlanıyordu takım. Kötü oynuyordu. Futbol direnci ve özgüveni yerle yeksan olmuştu. Ama şimdi tam tersi bir tablo var. Özgüvenli, içeride dışarıda e, galibiyetler serisini de sürdürebilen, dörder e, gollü de e, hem de gol yemeden e, skorlara ulaşan bir Bursaspor var. Ben Kahramanmaraş karşısında da onlar da son dönemde çalkantılı süreçler yaşıyorlar. İstikrarsız bir tabloları var. E, dolayısıyla Bursaspor'un bu noktada yine avantajı ele geçirdiğini düşünüyorum. Çünkü deplasmanlara daha çok korkarak giden, çekinen, bir puanlık olsun bizim olsun diyen bir yapıdan e, bir anda özgüvenini tazelemiş ve o şampiyonluğu e, Elazığ maçında dahi elde edebileceğine inanan bir camia var. E, Kahramanmaraş maçını e, şöyle yorumluyoruz. Hani özellikle Kütahya karşılaşması bu sezonun kırılma maçıydı ve e, en çok da bunu rahatlıkla ifade edebilirim Can. Hani Bursaspor belki e, şampiyonluğu elde edecek e, kısa zaman sonra ama yönetimin içinde hala bir burukluk var. Çünkü ister istemez o namağlup unvanının gitmesi e, böyle bir buruk, kekrimsi bir tat verecek. E, bunu her defasında da söylüyorlar. Bizim zaten herhangi bir şüphemiz yoktu.
Doğru.
Bu ligde yukarı çıkıp ikinci ligin şimdi bir an önce organizasyonunu yapmaktan ama maalesef o Kütahya e, mağlubiyeti içimizde hep böyle bir yare bırakacak gibi bir hava var. Dolayısıyla hani deplasmanlara da aslında tedirgin giden bir Bursaspor vardı.
Ben Kahramanmaraş maçında özellikle oyuncuların e, bu hırsının, işte azminin ve yeniden motivasyonunun etkili olacağını düşünüyorum. Sadece e, endişem tabii bir ara verilmiş olacak ister istemez. Acaba bu ara takımı etkiler mi? Aslında bakıldığında çok büyük bir ara yok gene. <laughs> Hafta içinden hafta içine evrilen bir süreç var ama hani hafta sonunu boş geçirince bayram e, nasıl geçer diye düşünenler var. E, ben Bursaspor'un Kahramanmaraş önünde çok zorlanacağını düşünmüyorum bu sefer. Hani Bulvar maçında böyle bir endişemiz vardı. Özellikle zemin noktasında ama e, kon, inanılmaz bir presle başlayınca takım e, ki e, Vefa'nın bu noktada e, eksikliği olacak. E, Bulvar maçında da oynayamamıştı. Antrenmanda yaşadığı sakatlıktan dolayı e, Adem Hoca maç sonunda da senin de vurgu yaptığın gibi Kahramanmaraş karşısında da olmayacağını söyledi.
Maçta da oynayamayacak. Herhalde Adem Hoca öyle söyledi.
Şimdi Vefa olmayınca otomatik olarak taşlar biraz yerinden oynuyor. Sadece tecrübeli noktasında değil, kontenjan da kullanılan bir isim Vefa. Dolayısıyla e, belki yine Abdullah Tazgel'le başlayacak ve e, Berkan'ı da sağ beke koyacak. E, ve Maraş önünde, Kahramanmaraş karşısında Bursaspor'un ben e, yine bir farklı sonuçla e, Bursa'ya döneceğini düşünüyorum. E, ama tabii şu da bir gerçek. E, Kahramanmaraş e, yaşadığı o talihsiz, hepimizin içini acıtan, bir kez daha buradan tabii on bir ili birden e, yerle yeksan eden o depremden sonra küllerinden doğmaya çalışıyor açıkçası. E, bir yanımız da hani böyle e, atıyorum çok farklı bir skorla yensek dahi Kahramanmaraş'ı hep böyle saygıyla yad edeceğiz. E, o bence sadece bir futbol anlamında değil, insani olarak da unutulmaması gereken bir gerçek olarak adlandırıyorum. E, sevgili Can, Kahramanmaraş karşısında da ben Bursaspor'un yine e, gol yemeden bir farklı galibiyete ulaşacağını düşünüyorum.
Pekala. Evet, e, tabii Adem Hoca'yla dediğim gibi iki ligde yaptığı dörtler gollü galibiyetler e, bir anda hava değişti. Özellikle ilk e, galibiyetten sonra bütün rakipleri de puan kaybetmişti o hafta. Ve artık matematiksel olarak Bursaspor şampiyonluğu nerede garantilerimizi konuşmaya başladı. Maçı tekrar döneceğiz ama senin e, bu konudaki tahminin planı nedir abi? Biliyorsun beş maç kaldı ve e, bunların üçünü kazanması halinde diğer maçlara bakmaksızın zaten e, şampiyonluğunu garantileyecek Bursaspor.
E, yani ben açıkçası e, El- Elazığ maçı, hani bu işin bir dönüm noktası, e, Artvin Hopa ile beraber zaten ondan sonra iki maçı kalıyor. Bornova ve Karşıyaka. Yani Bornova ve Karşıyaka maçlarını kesinlikle şampiyon olarak gideceğine inanıyorum. E, ama sanki ben Artvin Hopa deplasmanında da e, o işin bitmiş olarak gidileceğini düşünüyorum. Yani Elazığ maçı sanırım kırılma anı olacak gibi. E, içeride e, bambaşka bir hava eser. E, zaten o, o maçın üzerinde bir e, çok stres olacağını zannetmem. Elazığ maçını da e, rahat geçeceğini düşünüyorum Bursaspor'un. Çünkü o özgüveni yakaladı ve rakiplere gerçekten çok fırsat kollamayan e, ve önemli bir adımı ortaya koyan bir durumu var. Ya ben Bursaspor'un sanki Elazığ maçından sonra e, merhaba biz geldik deyip kapıyı tekrar çalacağını düşünüyorum ikinci lige.
Pekala. Maçı tekrar dönelim. Ee, oyuncu özelinde yani bu maç ön plana çıkardığı oyuncular var mı? Kahramanmaraş tarafında göze çarpan, dikkat çeken oyuncular var mı? Biraz da oyuncu özelinde konuşalım abi.
Ee, hani Kahramanmaraş özelinden önce hani Bursaspor'u birazcık ifade edeyim. Ee, özellikle yani ben Sedat Cengiz'in yakalamışken artık e, sezonu bu şekilde ilerleteceğini, damga vuracağını düşünüyorum. Ha, gol gelir mi? E, gelmeyebilir ama kilit paslar noktasında da mutlaka adım atacaktır. İlhan Depe de bir çıkışta. E, sanki Ahmet İlhan da bu karşılaşmada başka bir performans sergileyecekmiş gibi e, düşünüyorum açıkçası. E, zaten hani savunma hat, savunma hattında bu arada Furkan Saki'ye de bir parantez açmak lazım. Çok ciddi az süreler alan oyuncular arasındaydı o da. Ama formayı verdik, kaptığı andan itibaren de hani kırk yıllık Bursasporluymuş gibi oynamaya başladı o da. Farklı bir özgüven getiriyor ki bulvar önünde de işte üçlü savunma, a, a, efendim Abdullah'ın gelmesiyle bir anda dörtlüye dönen bir yapı. E, Furkan'ın da bu maçta etkili olacağını düşünüyorum yine en azından savunma hattında. E, hani Kahramanmaraş cephesinden de bakıldığında onlar da tabii ki e, puan ve puanlar almak isteyecekler ama ben çok Bursaspor'un bu noktada buna fırsat tanıyacağını düşünmüyorum.
Pekala. Oyun başlangıcı olarak nasıl bir e, başlangıç bekliyorsun Adem Hoca'dan? Yine böyle baskılı, erken skoru koparalım gibi bir e, ruh halinde olacak bu Bursaspor.
Yani Kahramanmaraş'ın içinde bulunduğu durum gereği sanki Bursaspor bu noktada yine aynı şekilde devam edecektir. Hani bunu ben inanır mısın Karşıyaka maçında dahi bekliyorum e, Adem Hoca'dan. Çünkü e, ki o maç şöyle de bir maç olacak tabii. Çok ileri sardım. Sezonun en sonuna gittim belki ama e, ustayla çırağı arasında bir mücadele. Ahmet Yıldırım'ın tabii yardımcılığını yapmıştı Adem Çağlayan. Dolayısıyla şimdi o, o maçın psikolojisi başka. O maça muhtemelen e, sevgili Can şimdiden bir rezervasyon yaparım da bir altı yedi saat <laughs> konuşabiliriz o maçı. <laughs> Uzun uzadıya çok baktım.
Vallahi öyle, öyle, öyle görünüyor şu anda.
Çok dinamikleri var çünkü. Diyorum ya, Bursaspor şampiyon olacağına o noktada eminim. Şampiyon olarak gitse dahi o maçın psikolojisi başka olacak. Hem rövanş niteliğinde hem de o maçı gerçekten kazanmak isteyecek elbette Bursaspor. E, bugünü konuşacak olursak da e, Kahramanmaraş'a yine üçüncü bölgede ciddi bir baskı oluşturacağını düşünüyorum Bursaspor. Çünkü e, bu hem Kırşehir'in e, birinci, ikinci bölgesini hem de Bulvar'ın direkt savunma hattını hataya zorlayan bir süreci beraberinde getirmişti ki İlhan da sayısız pozisyon vurdu Depe bu noktada. E, Sedat Cengiz de tabii iyi işler yaptı. Bir de tabii unutmamamız gereken isimlerden biri bence Yiğit Ali. E, o da orta sahada gerçekten bambaşka bir fark oluşturuyor. Evet, Furkan'dan en azından ilk yarı için vazgeçti. E, ama e, net bir e, hamle oyuncusu olabileceğini de gösteriyor Furkan. Hani tamamen vazgeçmişlik yok elbette. Ama Yiğit Ali bir adım önde. E, bir de müsaaden olursa işte Tahir Babaoğlu demek istiyorum. Yani hani burada dedik dedik dedik
Zaten Tahir golü, golü atınca direkt aklıma sen geldin abi.
ama çok klas bir, tam bir golcü vuruşu değil miydi?
<laughs> Yani ku- kuyudan çıktı, güzel golünü attı biliyorsun o espriler de döndü o gün e, Tahir için.
Evet. Ya evet, yani şimdi Tahir e, gerçekten yetenekli bir isim.
Gerçekten güzel goldü.
Sanırım e, biraz e, küskünlük yaşadı ya. İşte bu mental çıkışlardan bir tanesi. Hani bu, bu gol attığı için söylemiyorum. Kuşadası maçında gol atmadı örneğin Tahir ama e, başka bir motivasyonu vardı onun. E, oradan bir çıkış yakaladığını sinyallerini bize vermişti. E, efendim şey Kırşehir maçında da aslında pozisyon bulabilseydi iyiydi ama işte Bulvar'da inanılmaz bir pozisyonu gole çevirdi. E, o yüzden de bu takımın önemli katkılarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. En azından e, ister istemez Mücahit'e de e, bir mesaj niteliğinde, hani artık gerçekten yalnız değil ki o da bu karşılaşmada iyi bir futbol sergiledi. İşte üçüncü bölge zenginleşince sevgili Can, Bursaspor'un da ikinci bölge, üçüncü bölge o köprü görevi gören oyuncular orayı mekik dokuru hale getirip de orada bir boğmaca yapınca ister istemez tabii savunmalar oyun kurmakta zorlanıyor. E, oyun kurmakta zorlanan bir takıma karşı da çok pozisyon üretmek çok doğal gayet. E, Bulvar maçında da çok erken dakikada Bursaspor aslında İlhan Depe ile bir gol fırsatını kaçırdı. Yani bu maçta da çok erken golü bulabilirdi. Kahramanmaraş maçında da ben senaryonun değişeceğini düşünmüyorum.
Yani o zaman son olarak kadro e, tahminine devam edelim abi. Nasıl bir ma- şey, nasıl bir kadro bekliyorsun bu karşılaşmada? Eksik ceza durumu nedir?
E, cezalı durumu yok bildiğim kadarıyla. Ama yeniden notlarıma bakayım ki burada yanlış bir ifade kullanmayayım. E, eksik olarak Vefa'yı göreceğiz. E, hani Muhammed'i eksikten sayalım mı <laughs> artık sezon bittiği için artık
Ya o oradan oradan geçtik zaten.
yani e, hani Muhammed böyle bazen televizyon ekranlarında eksikleri sayarken böyle altı aydır yedi aydır oynamayan oyuncuları da bir şekilde e, sayıyorlar. O yüzden hani ben de onu ifade edeyim. Bu noktada hani Bursaspor'un e, önemli eksiği aslında vefa. Hani olması başka bir opsiyon taşırdı. Ama geneline bakıldığında da e, hani Bursa, Bursaspor'un genelde de e, şeyi efendim e, bu kadroyla, yani normal kadrosuyla çıkacağını düşünüyorum. E, bu sürecin içerisinde tabii antrenman yapma şansı bayram döneminde e, pek olmadı Bursaspor'un ama kalede Anıl oynar gene. Berkan sağ kanatta. E, sol bekte gene e, bence kontenjandan dolayı gene Abdullah Tazgel olur. Mehmet ve e, Tacan da zaten göbek e, tandemde oynayacaklar. E, Sedat her zamanki gibi Yiğit Ali ile beraber. İlhan aynı şekilde. İlhan Depe. E, hani bir Mustafa Genç olur mu diye düşündüm ama olmaz. E, ileride gene Mücahit'le e, kadroyu şekillendirebiliriz.
Sanki Musa'yı saymadın abi.
Aa, evet. Evet ya, o kadar adamı övüp övüp de Musa'yı unutmuşum.
Dedim bir eksik var. O da önemli bir eksik hatta. Aynen.
Doğru. Bir de Musa var tabii, doğru. Sanırım onunla beraber de tamamlamış oluyoruz.
Tamam.
Kusura bakmasınlar.
Abi skor tahmini.
Ee, ya artık bir revizyon ister ya. dört sıfır diyeyim.
Yine dört sıfır olmaz mı?
Hadi. Ya dört sıfır olursa sürpriz olur mu mesela yani?
Olmaz da yani üst üste dört sıfır üç tane ilk maçında ba- başka hoca var mıdır bilmiyorum.
Ee, gerçekten anımsamıyorum ben de. Hani burada tabii e, biraz latifekar da konuşuyoruz. Lütfen rakibe saygısızlık yaptığımızı kimse düşünmesin.
Tabii elbette.
Aa, çünkü hani Kırşehir bence bulvar önünde atılan dört sıfırlık galibiyet inanılmaz bir sürprizdi. Yani futbol kamuoyu için. Ama oyunu seyredenler, maçı takip edenler zaten daha farklı biteceğini düşünmüştür. Ben Kahramanmaraş önünde de gene üç dört sıfırlık bir galibiyet bekliyorum Bursaspor'dan.
Pekala. O zaman yorumların için teşekkür ediyoruz abi. Ee, inşallah güzel futbolun konuşulduğu bir karşılaşma olur. Hem Kahramanmaraşspor hem Bursaspor'a biz Motto Futbol olarak başarılar dileyelim.
Umuyorum.
Sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Mehmet Ali Ekmekçi ile beraber Kahramanmaraşspor, Bursaspor maç değerlendirmesini gerçekleştirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Herkese tekrardan hayırlı bayramlar diliyoruz.